Merhaba, Niyet Frekansı'nın frekans etme derslerinin ikinci dersine hoş geldiniz. İlk dersimizde hayatımızın gizli işletim sistemi olan rezonans kanununu öğrendik. Artık biliyoruz ki bizler katı bir madde değiliz. Yürüyen, konuşan ve hisseden birer enerji alanıyız. Bir radyo istasyonu gibiyiz ve yaydığımız frekans, evrenden tam olarak neyi geri alacağımızı belirliyor. Artık çekim yasasının düşündüğün şeyi çekersin diyen basit bir formül olmadığını biliyoruz. Asıl yasanın neyin frekansındaysan o olursun ve o şeyi çekersin diyen rezonans kanunu olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bilgiyle birlikte o kritik soruyu sorma zamanı. Madem bu kadar basit, madem ben bolluk 100.0 istiyorum, neden hayatım hala kıtlık 88.0 frekansında çalmaya devam ediyor? Neden o radyonun düğmesini çeviremiyorum? Cevap basit. Radyonuzun anteni çamurla kaplı. Yeni bir istasyona bağlanamazsınız. Çünkü mevcut frekansınıza sizi kilitleyen parazitler var. O çamuru temizlemeden en güçlü bolluk sinyalini bile alamazsınız. Bugün o çamuru temizleyeceğiz. Bugün hayatınızın kontrolünü elinizden alan, frekansınızı her gün, her saat, hatta her dakika aşağıya çeken o 5 zehirli alışkanlıktan bahsedeceğiz. Bu alışkanlıklar o kadar normalleşmiştir ki çoğunu fark etmezsiniz bile. Ama onlar sizin bollukla, aşkla veya huzurla rezone olmanızın önündeki en büyük engellerdir. Hazırsanız, frekansınızı düşüren bu 5 zehirli alışkanlığa derinlemesine dalalım. Birinci zehirli alışkanlık, şikayet etmek. Evet, şikayet etmek. O kadar masum görünen, o kadar insani bir eylem ki. Trafikten şikayet etmek, havadan şikayet etmek, işinizden, eşinizden, ekonomiden şikayet etmek. Bu, hepimizin yaptığı bir sosyal ritüel haline gelmiş durumda. Peki enerjetik olarak şikayet ettiğinizde ne yaparsınız? Şikayet etmek, evrene benim hayatımda yanlış olan, eksik olan, berbat olan şey bu diye bağırmanın en güçlü yoludur. Dikkatinizi ve enerjinizi istemediğiniz şeye odaklarsınız. Unutmayın, enerji odağı takip eder. Neye odaklanırsanız o şey büyür. Siz bu trafik berbat dediğinizde berbatlık frekansında titreşirsiniz. Rezonans kanunu gereği evrenin tek bir cevabı vardır. Emredersin. İşte sana rezone olacağın daha fazla berbatlık. Ve o gün trafikte sıkışıp kalmanız yetmezmiş gibi. Kahveniz dökülür, toplantınız kötü geçer, patronunuzla tartışırsınız. Çünkü siz günün ilk sinyalini berbatlık olarak verdiniz. Şikayet etmek, istemediğiniz şeyler için dua etmektir. Bu bir alışkanlıktır ve her alışkanlık gibi kırılabilir. Çözüm nedir? Farkındalık ve çevirme tekniği. Kendinizi şikayet ederken yakaladığınız an durun. Evet, şu an trafikte sıkıştım ve bu can sıkıcı, bunu kabul ediyorum. Duyguyu bastırmayın. Ama sonra cümleyi çevirin. Ancak yolun açılmasına ve bir sonraki sefere yolculuğumun akıcı olmasına niyet ediyorum. Bakın ne yaptık. İstemediğimiz durumu trafik tespit ettik ama odağımızı istediğimiz duruma akıcılık çevirdik. Frekansı anında değiştirdiniz. İkinci zehirli alışkanlık, Dedikodu. Bu, şikayet etmekten bile daha sinsi bir frekans düşürücüdür. Dedikodu, başkalarının hatalarına, eksiklerine veya talihsizliklerine odaklanmaktır. Başkasının hayatındaki negatifi konuşarak geçici bir üstünlük veya biz olma hissi yaratır. Peki enerjetik olarak ne yapar? Dedikodu, yargı ve ayrılık frekansında titreşmektir. Birini yargıladığınızda, evrene ben ondan daha iyiyim, o eksik, o hatalı mesajını verirsiniz. İşte rezonans kanununun acımasız aynası burada devreye girer. Başkalarında en çok yargıladığınız şeyler, genellikle kendinizde bastırdığınız veya korktuğunuz şeylerdir. Başkasının tembelliğini yargılıyorsanız, belki de siz yeterince çalışmadığınız için suçluluk duyuyorsunuzdur. Başkasının kibrini yargılıyorsanız, belki de siz görünmez olmaktan korkuyorsunuzdur. Siz yargı ve kusur bulma frekansına kilitlendiğinizde, radyonuzu o istasyona ayarlarsınız. Evren de rezone olmanız için daha fazla kusur gönderir. Nerede mi? Önce kendi hayatınızda, sonra eşinizde, sonra işinizde. Sürekli kusur bulmaya başlarsınız. Çünkü anteniniz artık sadece kusur sinyallerini çekiyordur. Çözüm nedir? Başkalarını konuşmak yerine fikirleri konuşun. Başkalarının başarısızlıklarını değil, kendi hayallerinizi konuşun. Birini eleştirme dürtüsü geldiğinde hemen durun ve o kişide takdir edebileceğiniz bir tane bile olsa, bu frekansınızı yargıdan anında takdire çevirir. Bu milyonlarca insanın içinde sıkışıp kaldığı bir enerjetik bataklıktır. Keşke o gün o işi kabul etseydim. Neden bana bunu yaptı? Eski sevgilim aklımdan çıkmıyor, şu o fırsatı nasıl kaçırdım? Geçmişi zihninizde tekrar tekrar yaşamak, enerjinizi bir çapayla düne bağlamaktır. Unutmayın, enerjiniz aynı anda iki yerde birden olamaz. Eğer enerjiniz, zihniniz ve odağınız dündeyse, bugün de olamazsınız. Eğer bugün de değilseniz, yarını yaratamazsınız. Geçmişe takılıp kalmak. Ne olur, kaçınılmaz olarak kaza yaparsınız. Rezonans kanunu açısından siz pişmanlık, öfke veya kayıp frekansında titreşmeye devam edersiniz. Evren de sizin bu frekansınızla rezone olacak yeni deneyimler gönderir. Hayatınıza giren yeni insanlar, o eski insanı hatırlatır. Karşınıza çıkan yeni iş fırsatları, o eski başarısızlığın aynısı gibi görünür. Hayat, siz o frekansı değiştirene kadar aynı dersi tekrar tekrar yaşatır. Çünkü radyonuz o istasyona kilitlidir. Çözüm nedir? Affetmek. Ama affetmek, olanları onaylıyorum demek değildir. Affetmek, olanların artık benim bugünkü enerjimi çalmasına izin vermiyorum demektir. Geçmiş, bir hapishane değil, bir kütüphanedir. Oradan dersleri alın ve kitabı kapatın. Niyet frekansı olarak bizim işimiz, sizin o eski frekans kayıtlarını silmenize ve bugünün niyetine odaklanmanıza yardımcı olmaktır. Dördüncü zehirli alışkanlık, başkalarını suçlamak. Mutsuzum çünkü patronum bana taktı, başarısızım çünkü ekonomi çok kötü, enerjim düşük çünkü eşim anlamıyor, kiloluyum çünkü genetiğim böyle. Bu, kurban frekansının zirvesidir. Suçlamak, hayatınızın direksiyonunu başka birine veya başka bir şeye teslim etmektir. Enerjetik olarak ne yaparsanız, evrene şu sinyali gönderirsiniz: Benim gücüm yok. Benim frekansım dış koşullara bağlı. Ben bir kurbanım. Rezonans kanunu ne yapar? Sizin bu güçsüzlük ve kurban yayınınızı alır ve evet, haklısın, sen bir kurbansın der. Ve bunu kanıtlamak için gücünüzü daha da elinizden alacak yeni patronlar, yeni ekonomik zorluklar ve yeni anlayışsız insanlar gönderir. Evren sizin inancınızı onaylar. Çözüm nedir? Radikal sorumluluk. Bu, her şeyi benim suçum demek değildir. Bu, başıma ne gelirse gelsin, buna nasıl tepki vereceğim benim sorumluluğumda demektir. Evet, ekonomi zorlu ama ben bu zorluk içinde fırsat yaratma frekansına geçmeyi seçiyorum. Evet, o bana haksızlık yaptı ama ben kendi mutluluğumu onun eylemlerine bağlamayı reddediyorum. Suçlamayı bıraktığınız an gücünüzü geri alırsınız. Frekansınızın kontrolü artık sizdedir. Ve 5. Belki de günümüzdeki en tehlikeli zehirli alışkanlık. Negatif bilgi tüketmek. Sürekli olarak negatif haberleri izlemek. Sosyal medyada kaotik tartışmalara girmek. Korku pompalayan içerikleri tüketmek. İlk dersimizde Doktor Emoto'nun su deneyinden bahsetmiştik. Sesin ve niyetin suyun moleküler yapısını nasıl değiştirdiğini hatırlayın. Sizin bedeninizin ve beyninizin %70'inden fazlası su. Şimdi düşünün, siz 2 saat boyunca televizyonda kavga, kriz, felaket haberleri izlediğinizde o korku, endişe ve kaos frekansını doğrudan bedeninize alırsınız. Bedeninizin suyu o kaotik frekansta rezone olmaya başlar. Çürümüş bir yemeği yemezsiniz. Çünkü bedeninizi zehirleyeceğini bilirsiniz. Peki neden çürümüş, zehirli bilgileri zihninize alıyorsunuz? Zihninizin zehirlenmesi, bedeninizin zehirlenmesinden daha mı az tehlikeli? Siz kendinizi gün boyu korku ve endişe frekansıyla ediyorsunuz. Sonra da neden endişeli olduğunuzu, neden uyuyamadığınızı ve neden hayatınıza iyi şeyleri çekemediğinizi merak ediyorsunuz. Cevap basit. Radyonuzu 88.0 FM korku istasyonu kilitlediniz ve sesini sonuna kadar açtınız. Çözüm nedir? Bilgi diyeti. Haberleri takip etmeyi bırakın demiyoruz. Ama bir haber kanalında saatlerinizi geçirmek yerine günde 10 dakika ihtiyacınız olanı öğrenin ve kapatın. Sizi aşağıya çeken, kötü hissettiren hesapları takipten çıkın, tıpkı bedeninize sağlıklı gıdalar seçtiğiniz gibi zihninize de sağlıklı bilgiler seçin. Niyet frekansı gibi sizi yükselten, bir şeyler öğreten kanalları takip edin. İşte frekansınızı düşüren 5 büyük sabotajcı: şikayet etmek, dedikodu yapmak, geçmişte yaşamak, başkalarını suçlamak ve negatif bilgi tüketmek. Bunlar sizin anteninizi kaplayan o yapışkan çamurdur. İyi haber şu ki artık onları tanıyorsunuz. Farkındalık, değişimin ilk adımıdır. Bu alışkanlıkları uyguladığınızda kendinizi yakalamaya başlayın. Bu alışkanlıkları bıraktığınızda bir boşluk yaratırsınız. Enerjinizde bir yer açılır. İşte bu boşluk, yeni ve güçlü frekansları kurmak için en mükemmel andır.
Niyet frekansında bizim yaptığımız tam da bu. Bu zehirli kalıplardan kalan enerjiyi temizlemek için özel bir arınma frekansı hazırlarız. Bu, bizim kişisel rezonans setimizin ilk ve en önemli adımıdır. Sizin enerjetik parmak izinize ve geçmiş blokajlarınıza göre hazırlanan bu arınma tanıları, o eski 88.0 istasyonunu kalıcı olarak kapatmanıza ve radyonuzu temizlemenize yardımcı olur. Eğer bu temizliğe hazırsanız, detaylar ve mağazamız için açıklamadaki bakabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde frekans okulunun en önemli konularından birine gireceğiz. Niyet nasıl belirlenir? Çoğu insanın neden niyet belirlerken en başta yanlış yaptığını ve evrene nasıl bozuk sinyal gönderdiğini konuşacağız. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenerek daha fazla frekansını yükseltmek isteyen kişiye ulaşmamıza yardımcı olmayı unutmayın. Unutmayın ki birinin enerjisine iyi gelmek, sizin de enerjinize iyi gelir. Frekansınızı yükseltme yolculuğuna devam etmeyi unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkürler.